HUSAM yayın vakti 9'u izliyoruz. Haydi bakalım. Taksici her gün. Ee, biraz önce Selcan da benziyor taksici her güne. Ee, hadi bakalım. İllam Bugün seksi gibi gördüm kendime. Biraz ondan ötürü böyle bir giriş yapmak istedim. Bir saat önce uyandım. Formayla uyumuşum. Ben niye babamı dövüyorum ya? Bugünkü içeriği hala da size fark ettirmedim. Bir tahmin edebilir misiniz? Bir oyun. Bir oyun. Korku oyunu değil. Hentai değil. Porno değil. Ben böyle bir adamım mıyım beyler? <laughs> oğlum geri vites yok arabada. Ananı... Dummy. Dummy. Telefon tuğla mı amına koyayım? <laughs> <my money, Tommy. gülüyor> <laughs> <laughs> dolap benim dolap herhalde amına koyayım. Ne <laughs> oğlum? <laughs> <laughs> Ananı sikeyim, oyun patladı. Merhaba. Merhaba, iyi akşamlar. Müzisyen misiniz? Müzisyenim. Ne, şarkı mı söylüyorsun? Okuyom, kareko okuyom da şimdi okuyamam. Müsaade Kare... değilim. Karekot mu okuyorsunuz? Evet, kareko. Cezalı pek... Geyirdiniz mi? Yok ya, ge lamba var. Ya bırak lan bu işleri! Lamba mı geyi... Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş bulduk, merhaba. Yaşınız kaçıdı? 29 idi. Ben kaç yaşındayım? 31. Hocam. Dayanamıyorum Zeynep. Öyle benzettin. Ahmet. Beni süsamettin mi? Efendim? <laughs> Koltuktan geldi bu arada özür diliyorum. Çalışıyor musunuz? Yok. Ne iş yapıyorsunuz? Yayıncıyım. O zaman çalışıyorsunuz. Ha evet. <laughs> evet. Koltuk. Donate sesin o mu? Donate sesi değil. Benim donate sesim şöyle bir şey. Donate sesi. şey ses. diyeceğim. Gerçek. 15 TL atmış. Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket versin. Hafız Hoca emekli imam. emekliyim ama girer mi? Oo! Oh! Hatırladın mı beni? Cinli hikaye var mı dayım? hocam. Hatırladın mı beni hocam? Evet. <gülüyor> <gülüyor> hiç görmedim ki sizi hiç. Yok hayır daha önceden sizinle bir muhabbetim olmuştu benim. Siz hafız mısınız abi? Elhamdülillah. Kaç sene önce? Yok ya bu sene bu sene. Bir ay geçmedi Sürekli diyeceğim. Ben evlenmez diyeyim. E, kaç harfı Dışarıdayım. Cezalı PK var mı? Var. Ciddi mi? Cezayı söylemedim ama direkt kabul ettim bak. Sokakta yürüyen birine p***lik <laughs> atacaksın. <gülüyor> ne? Sen anneni mi dövüyorsun? Ne la Abi yani. arkadaş tanımıyorum ben. <laughs> Ceza beyefendi, işini beyefendi nasıl yapacağız? Beyefendi bir ne? Beyefendi bir insana benziyorsunuz. Çok teşekkür ederim. 1000 years later. <laughs> ne ne var ya? Yani? <laughs> Aa! <gülüyor> Kanka, buraya girdin tamam mı? Şimdi hani Allah kitap unutuyorlar ya. Herkes bir evzi besmeyi Bismillahirrahmanirrahim demeye başladı yani şu. Kerim Can Durmaz <laughs> ne yapıyor? Ya? Tamam ee, şu soğuk espri yaptığında beni hani böyle rezil ettiğin yeri almasa. Ya niye rezil <laughs> olacaksın kızım? Zaten kadınların <laughs> k**k olmadığını cümle alem biliyor. Kadınlar komik değil mi? Yani çok da komik değil şimdi. Kahkaha. O zaman niye sabahtan beri gidiyorsun? Var mı bir şey var Var. Var. Karı istiyor. Halloween. Bu Halloween bir tane istiyor. Sen de benim yaptığım... Lan şu ananı sustur ya! Oğlum şu mikrofona üfleme artık rica ediyorum. Domuz nefes alma ne orospu. Konuş bakayım şimdi sesin nasıl geliyor.

Yayında mısın şu an? Yayındayım evet. O zaman bay bay. Niye? Ben butonu <laughs> sevmiyorum. Ama seni de. çok sevdiler. Ama sana aşık olanlar vardı. Ah be o zaman <laughs> Vallahi var ya. Hayır diyorlar bak. Çok ünlü bir yayıncı değilim zaten. Aşk kadın diyorlar. Aşk kadın. Taşları çok güzelmiş. Kalsın diyorlar. Ne no oldu? <laughs> Kaç yaşındasın? Küçüğüm ben ya. Sen hala bekliyor musun? <laughs> Tabii canım sizi hayatımın sonuna kadar beklerim. Ne iş yapıyorsunuz? Ben temizlik işiyle uğraşıyorum. Kimi temizliyorsunuz? Çok sevimli bir kadınsınız ya. Çok teşekkür ederim. Sen çok hoşsun, çok tatlısın, çok sempatiksin abi. Demek çok teşekkür ederim. Yani o gerçekten öylesin. en kibarsın. Kaç yaşındasın? Kaç gösteriyorum? <laughs> Kaçtın göster. <gestim. gülüyor> <laughs> Bu espriyi anlamanız en fazla 27 falan derim. 29 27. yaşındayım. Benden bir yaş büyüksün. Güzel kızlardan bir yaş büyüyor. Unutulsan <laughs> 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 Genel güzel laflar ağzı. Laf yapan erkeklere falan. Ağzım laf ben yaptığını düşünüyor musunuz? <laughs> Gerçekten şaka makine hoş birisin. Teşekkürler. Yozgat <laughs> <Yoğun Teşekkürler. yapma. gülüyor> be. Yok Ben de kendi halimde biriyim. Helal olsun. Ve etli karışmam. Çünkü kızım var. <laughs> <laughs> Esra Hanım. Efendim. Kadın mısınız? Evet. Ben de. <laughs> Kadın mısınız bu arada? Ben kadınım. İsminizi söylerseniz. Söyleyeyim mi? Tabii buyurun. İstiyor musun? Yani soy isminizi söylemeyin tabii ki. Neden? Soy isim isim mi ona <laughs> koyayım? <laughs> dört tane uşağın içinde kaldım tek. Hangi yana gideyim? Baya bir psikolojik doktoru gör. Tamam niye geğiriyorsun? <laughs> Hayır İlker Fırat diyor. Kuzenim öyle dedi de. Tamam İlker Fırat ben. İlker Fırat ben <laughs> değil değil. Ay benziyor değil ama. Çok ben... benziyor. Bir dakika. Şimdi bir daha bir bakalım. Ha ben benzetiyorum şu an zaten. Çok güzel abi. Yozgat videosu ne zaman gelir? Ya gidip ona sorun bana niye sordu? Hoşunuza mı gidiyor yani? Yozgat yalra, Yozgat yalra. Ben de Ankara'lıyım. Neresi? Başı büyük. <laughs> Öyle bir yer yok. Amak da bilmiyor musun Paşı Büyük? Paşı Büyük diye bir yer yok. Ya Allah aşkına sen nerelisin Ankara'nın? Eryaman. Öyle bir yer de yok benim için mesela. Has ve has Ankaralıyım yani. Sen neresinden geliyorsun? Akarsu yokuş sokak <laughs> 3 bölü 4. <gülüyor> Am. <gülüyor> ya bak. <laughs> ne var? Merhaba, iyi akşamlar. Merhabalar, iyi günler efendim. Biz de akşam değil. Sizin sesiniz... Evet. PK atalım mı cezalı? Cezalı PK atalım mı? E, cezamız nedir? Kızınızı sikerim Bay <laughs> sıkıcı bir adamsın ya. Kaybeden bıyıklarını kessin. Bir şey diyeceğim. yayına geldiler yazdılar ki bu adam gel yazdılar. Doğru. <laughs> ben de gelirim. Kocana kapıyı aç Tuğçe. Kocam geldi ya. Yayını kapatmak zorundayım. <laughs> dolaba sakla. <laughs> Dur kocam geldi. Dolaba sakla. Oğlum kapat şurayı bak. Bir dakika bir dakika dolaba sakla. <laughs> Ay şaka. <laughs> Bırakalım da açıklasın. Yayını mı kapatmayın? Ya bak yine kısa sürdü ya. Son. Al sonu var lan. Yozgat. Tamam. <laughs> Bekir. Yayıncı mısın? Yayıncı mısın? Yayıncı mısın?